Sizlerle bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yanımda Emir arkadaşım var arkadaşlar. Önce e, gösteriyorum size arkadaşlar hesabımı. E, buradaki yeni etkinlikleri aldım arkadaşlar. Evet, on dokuz küçük kutumuza açmaya başlıyoruz.
O büyük kutuları nasıl kastınız derseniz şampiyonluk mücadelesini geçecek.
Evet. Evet arkadaşlar, şampiyonluk mücadelesini geçip kazandık. E, bazı büyük kutuları. iki mega kutu var. E, kupa yolundaki mega kutuyu da açacağız arkadaşlar. Ben çok eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. E, böyle videoların devamını istiyorsanız e, yüz like istiyorum arkadaşlar.
Jacky çıktı. Like atın.
E, ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel şeyler çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. beş tane altı büyük kutu açıp e, mega kutuları açacağım. Şansım derseniz arkadaşlar e, küçük kutuları bitirince göstereceğim size. Son iki küçük kutu. Evet arkadaşlar, son küçük kutuyu da açtım. Evet arkadaşlar, son küçük kutuyu da e, önce şunu alalım. Bedavaya. Şansımı görmek istiyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz oyuna para yatırmıyoruz.
E, bin yüz kırk altı. E, burada gördüğünüz gibi siyah tavşan peni ve öğrencimiz var. Buradan arkadaşlar videomda eğlenceli bir şey olması için e, öğrenci elimize aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mega kutu şansımı da gösterdim. Binlerde bir şey. Şimdi altı tane büyük kutumuza başlıyoruz.
bin yüz doksan beş.
Ee, arkadaşlar otuz üçten az ver, verirse altını karakter çıktı diyebiliyorum. Şimdi son dört küçük kutudan sonra mega açacağım. Evet, bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Son küçük kutu. Aç, bir şey çıktı. Mortis çıktı arkadaşlar.
Mortis çıktı.
Arkadaşlar Mortis çıktı. Bir gizemliye sahip olduk. Videomu bir tane daha açtım arkadaşlar. Büyük kutuları biriktirmeyi düşünüyorum. Böyle açalım hepsini. Sonra mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Evet, sonuncuyu da açtık ve bir şey çıkmadı. Ee, sizin için dükkandan e, ya skin ya da bir tane e, büyük kutu daha açacağım. Evet arkadaşlar, mega kutumuzu açtık. beş yazdı. Olsun.
Bir tane daha var.
beş yüz tane taşımızı da aldık. Bir tane daha mega kutu var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açtık onda ve beş yazdı.
Bundan on bir tane taş çıktı arkadaşlar. Skinlerde ee, seksen taşlık şeyler vardı. Alıyorum arkadaşlar Carl'ın sıcak egzozunda. Evet arkadaşlar, ilk kez bir
Aksesuar.
aksesuar aldık arkadaşlar. Maç başında kullanım hakkı üçmüş.
Penny'e bak.
Bir üçmüş arkadaşlar. Ee, şimdi bakıyoruz hemen. Evet, ne diyor? Carl arabasının arkasından sıcak kayalar bırakır. Bu kayalar temas ettikleri düşmanla saniyede üç yüz hasar verir. üç tane kullanım hakkımız var arkadaşlar. Bir dahaki videomda daha çok para biriktirip e, diğer şeyleri alacağım. E, gördüğünüz gibi yıldız puanım da e, beş bin gibi bir şey. Karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Bunlar e, buradan görebiliyorsunuz. Yavaş ilerleterek göstereceğim. Kupam da gözüküyor zaten. Ee, arkadaşlar son olarak kulübümü de göstermek istiyorum size. Siz de katılabilirsiniz. Türk Halkı arkadaşlar. yüz elli üç bin kupa.
Arkadaşlar benim hesabım çok pro. Göster Doruk.
Arkadaşlar e, yanımda olan arkadaşımın e, hesabı on beş bin yüz kırk dokuz kupa. Başkan katılırsanız hepinizi başkan yardımcısı yapacak.
Yardım.
E, videom burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.